Çocukken Steve McQueen filmleri izlenirdi. Kendisine küçükken olan hayranlığım beni bugün bu noktaya getirdi. O yüzden Persol videosu çok değerli diyorum. Lafı uzatmadan gözümü de çıkarayım. Şimdi kutuyu açalım. Evet, yine Special Edition bir model. Şu güzelliği görebiliyor muyuz? Tak, tak. Şöyle. Bu ikiye katlı halimiz. Yavaşça açtık. Bir kademe daha açtık. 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 Yine açtık. Ve yine açtık. Taktım gözlüğü. Of, mükemmel bir cam. Bu camda denize bakmanızı çok isterim. Yüzüme oturmasına bakın. Evet arkadaşlar. Mevzu bu. Şimdi anlatıyorum. Bazı çok özel detaylar vereceğim. Anlatacağım şeylere kulak verin. Asetat çerçeve dediğimiz, asetat çerçeveleri dünyada moda haline gelmesini sağlayan en öncü firma Persol'dür. Bugün hepimiz ama hepimiz asetat çerçeveli gözlükler kullanıyoruz. Ee, bunun dünyadaki akımını başlatan yine Persol'dür. Ya araba için Volvo neyse gözlük için Persol odur. Şimdi mesela bunu gördük. Şöyle şuraya alayım. Ben bu gözlük için ne uğraştım biliyor musunuz? Ben bu gözlük için ne uğraştım? Bu gözlük, şimdi Steve McQueen'e hayranlığım. Zaten Steve McQueen'in iki tane, onu anlatan iki tane çok özel cümle var. Birisi The Icon, diğeri de King of Cool. Bu zaten gözlüğün ondan daha çok yakıştı. Ben kimseyi görmedim. yedi yüz on dördü Brad Pitt kullanmış, DiCaprio kullanmış, Tom Cruise kullanmış. Ama hiçbirinde <laughs> Steve McQueen gibi durmamış. Çünkü onun gözlük karizması, onun ikon olması bence yüzünün simetrisiyle alakalı. Hani bu çok yakışıklıyım falan filan modu değil. Karizma başka bir şey. O yüzden Steve McQueen boşuna kral değil yani bu konuda.